Ya latifen lem tezel ultuf bina fîmâ nezel inneke latifun lem tezel bil lütfi kad avvetena ya Rabbi amin havfena.
Bir kimse sana dese ki, bir sultan sana izin verse, hazineme gir, istediğin kadar al. O hazine ki kızıl altınla dolu, cevahirle dolu, gir ve istediğin kadar al dese bir sultan sana, kabul eder misin? Almayı kabul eder misin? Kabul etmezsen aklın yok zaten. Kabul edersin. Hazine bu. Kızıl altın dolu, mücevher dolu. Peki, içeri girdiğin vakitte ne kadar alırsın? Oo, ne kadar taşıyabilirsen alırsın. Sana dese ki gir, istediğin kadar al, götür yine gel, yine al, yine gel, götür yine gel al dese, bıkar usanır mısın? Bu Cenab-ı Mevla azametle buyuruyor. وَضْرِبْ لَهُمْ مَثَلًا. Onlara temsil yoluyla söyle ey Habibim. Temsil yoluyla söylenen söz aklında kalır, kalbinde kalır, fikrinde kalır. İşte temsil yoluyla bize söyletiyorlar ki sen de anlayasın, ben de anlayayım. Evet. Al. Yine gel, yine al. Günde istersen yüz defa gel al götür. İstersen beş yüz defa gel al götür. İstersen bin kere al gel götür. İstersen oraya araba koy. İstersen kamyon getir, tır getir, tren getir, vapur getir, al götür dese bırakır mısın? Cenab-ı Hak bu dünyada bize öyle açmış. Rahmet kapılarını açmış. Cennet kapılarını açmış. Yerin göğün hazinelerini kapılarını açmış. Sana çağırıyor, al götür.
Yok sen kaçıyorsun. Sonra akıllıyım diyorsun. Aklı evvelim diyor. Aklı evvel olan adamımız kalmadı. Aklı ahir olan, en sonunda olanlardan olur. Aklı evvel nerede? Topla. Cuma günü bugün bilhassa. Cuma hakkında aleyhissalatü vesselam el cum'atu haccül fukara. Fukaraların haccıdır diyor. Cuma günü o mübarek sefere kuvvet yetiştiremeyen fakir fukaraya Cenab-ı Hak Cuma gününde onlar oturup bu Cuma gününe tazim ederek Cuma günü Cenab-ı Hakk'ın hizmetine kemer bağlayıp da duran kullara, fukaraya hac sevabı fazileti veriyor Allah. O müjde üzerine biz de sabah namazından sonra oturup zikir, <coughs> salavat getirip Kur'an-ı Azimüşşan tilavetini dinledik. İşrak namazını kılalım inşallah. Bize de o fazilet olsun. Amin. Her günde o var da Cuma gününün bütününde var. Ganimet almak için verdi. Bundaki ganimeti sezip bildiği için Musa Peygamber dedi ki Ya Rabbi o günü benim ümmetlerime ver. Cuma'yı benim ümmetlerime ver. Yok. Sana değil o ya Musa. Habibimin ümmetlerine sakladı. Ne ahmakız biz. Ne kadar cahillermişiz biz. Ee, yarın tatil, o bugün tatil. Öyle hızla işe hücum. Cuma günü, Cuma gününde olan hazineleri gördüğü vakitinde Musa Peygamber ona tamah edip de dedi ki Ya Rabbi, Ya Rabbel Kerim, bu cumayı bana versene, benim ümmetlerime taksis eylesene Ya Rabbi, ihsan-ı şahane olsun. Yok ya Musa, sana değil, Habibimin ümmetleri için saklamışım. O hazineler onlaradır. O şerafet onlaradır. O nur onlaradır. O bereket onlaradır. O cennetler onlaradır. O saadet onlaradır. O şerafet onlaradır. Ya Rabbi, öyleyse ondan sonraki günü ver ki o mübarek günün bereketinin ucuna benim ümmetlerim de yetişsin, cumartesini bana ver dedi. Senin olsun. Yahudiler cumartesi günü çöp çöp üstüne koymaz.
Bütün günü. Evvel zaman Yahudileri. Şimdi yeni çıktı Turkan'da Yahudiler, onlar da deli oldu. Efendim aldırmaz onlar da. Tabi eski Yahudiler, onlar gayet dikkatli. Vasıtaya da bilmez. Belki para vermek için elini uzatırsa o da olmaz diyor. Çok işlerine yarıyor onların. Cumartesi günü efendim parasız beleş yürüyüşle gidip geliyorlar. Para israfı olmaz diyor o gün, bütün gün. O kadar dikkat ediyorlar. Neden? Bu Cuma'nın hazinelerinin ucu bize de yetişsin diye. Bugündeki bereket. Ona talip oldu, onu verdi. İsa Peygamber geldi baktı ki Ya Rabbena benim ümmetlerime, senin ümmetlerine de o cumartesini veliyeden, cumartesinden sonra gelen gün de senin ümmetlerine olsun diye buyurdu Cenab-ı Hak. İsa Peygamber de pazarı verdi. Bizim gafil Müslümanlar da cumartesinde tutuyor, pazarı da tutuyor, cumayı atıyor. Nerede bu Müslümanlar? altmış milyon bunun içinde. Cuma gününde işin içerisinde ya memuriyetinde ya mekteplerde efendim mahrumluk çekiyor. Cami-i Şerife gelen de acele. Ben şu diyor, işe gideceğiz, daireye gideceğiz, işten atarlar. Ya, gavur memleketinde bu. Ne memleketidir bu, işten atar diyor. Zaten bize söylenip dururlar, nereye gidiyorsun, nedir bu böyle ettiğiniz? E, gafletimizden böyle adamlar baş oldu bize. Cuma'yı reddeden adamlar, Cuma'nın şerefini bilmeyen adamlar baş oldu. E değiştiremiyoruz da. Kuvvetimiz yok. altmış değil, yüz altmış olsan değiştiremezsin. Bu gafletle değiştiremezsin. Müslüman, Müslüman memleketinde mahkum. Mahkum edilmiş, rezil edilmiş. Neuzubillah. Rezillik onlaradır, Müslümanlığa izzettir. Evet, eline, elinden geldiği kadar işte bugün toplamaya bak. Ganimet, ganimet topla. Fazla Cenab-ı Mevla'ya ne kadar fazla ziyadesiyle tazim arz edebilirsen, kulluk takdim edebilirsen ona gayret et.
Tesbih eyle, Cenab-ı Hakk'ı temcid eyle, zikreyle, Habibine salatü selam getir, <coughs> abdestli bulun. Kalbini dünyayla yorma, bugün kalbini dinlet, dinlendir. Cumadan cumaya kalbini dünyadan, dünya heveslerinden arıt. Kalbin dinlensin, kalbim ağrıyor deme, kalbimiz ameliyat ister deme. Kalbinden dünya meşgalesini haftada bir defa olsun çıkarır, rahat olursan, bir kere daha o kalbine sıkıntı düşmez, korkma. Hekimler seni rahatlandırmaz. Allah rahatlandırır.
Amin.
Cuma oldu mu dünyadan boşal. Dünyayı at dışarıya kalbinden.
Oo.
Böyle Ya Rabbi seninle ben bugün olayım. Ya Rabbi seninle olmak ne kadar güzel. Hey, hey. Bilene bilmeyene
Vallahi.
ne kadar güzel Allah ile olmak, ne kadar güzel Peygamber ile olmak, ne kadar güzel Allah'ın evliyasıyla olması, iyilerle bulunması, iyilikte bulunması, ne kadar güzel, ne kadar sıhhate vesile, ne kadar insana şeref giydirir, nur giydirir, sıhhat, afiyet giydirir. Dikkat et işte, ganimet toplamaya meşgul ol. Kısa bir söz, kısa bir sohbettir. Tarikatına es-sohbe vel hayru fil cem'iyye, yolumuz sohbetle kaimdir. Bu sohbet uyandıran sohbettir bunlar.
Elhamdülillah. Elhamdülillah. Bereketiniz gelsin.
Uyandıran sohbetlerdir. Allah bize ikram eyledi. Uyanalım diyerekten uyandırsın Mevla.
Amin.
İşittirdi, uyandırır da.
Elhamdülillah.
Daha ziyade dikkat edelim, aşkı şevkimiz artsın.
Amin ya Rabbi.
Amin ve selamun alel murselin, hususan ala seyyidil murselin. Selametun alel hazirin vel gâibin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.